Ee, çok teşekkür ederim. Ee, öncelikle e, çok güzel bir organizasyon. Ee, Balkan Kupası'nın bir ayağı, aynı zamanda Türkiye Rally Şampiyonası'nın ve Bulgar Rally Şampiyonası'nın da bir ayağı. Ee, Rally Troia, e, Çanakkale'de düzenleniyor. Şu anda bugün devam ediyor. Yarışmacılar yarışmaya devam ediyorlar. Ee, bizim için tabii Türkiye Rally Şampiyonası'nda Kadınlar Birinciliği'nde beş kez Türkiye Kadınlar Birinciliğim var. E, altıncısını e, elde etmek gibi bir hedefle yola çıktık. Bu arada genel klasmanda da iyi dereceler elde etme hedefiyle. E, maalesef e, bir önceki yarışta bir mekanik arızadan kalmıştık. Bu yarışta da e, yarışın startında e, çok kısa bir süre sonra, yani bir dokuz on kilometre sonra yarışın daha başlarında toplamda e, tam detay yanlış vermeyeyim ama iki yüz kilometreye yakın bir yarış. E, onuncu kilometrelerinde e, arabada bir ufak e, sıkıntı hissedip e, durduk. E, ama o arada zaten yangın çoktan başlamış. Fakat çok süratli gittiğiniz için yangın da arkada başladığı için e, hissedilmiyor. Dolayısıyla da e, durduğumuz an tabii koku geldi. Yangın söndürücüyü çalıştırdık. Araçlarımızı burada detayı belirtelim mutlaka. Araçlarımızın içinde e, güvenlik ekipmanları var. Yani dışarıdan gözüktüğü gibi değil. E, mutlaka sizin aracın içinden çıkmanıza imkan tanıyacak şekilde bir yangın söndürücü var. E, yangın söndürücüye bastık zaten hemen. E, manuel yangın söndürücüyü de çıkardık ama tam onu çıkarma aşamasında zaten e, araçtaki alevler çok yükseldi. E, kaza yapıp Allah korusun arabanın içinde sıkışık kalmadığınız sürece yanarak e, bir e, aracın içinden çıkamayan pilot, kopilot e, tarihte yok. E, o anlamda hani biz sadece yaşadığımız olayın şokuyla tabii çok üzüldük. E, aracın e, bir anda alevleri depo ve benzin yandığı için e, itfaiye aracı müdahale edinceye kadar maalesef söndürülemedi. E, zaten hep şey denir, hani aman depoya sıçramasın denir. Biz de depodan başladı. E, dolayısıyla da böyle bir tatsız olay yaşadık. Tabii ki çok üzgünüz e, ama e, sevincimiz şu: ormanda olabilirdi, çok sıcaktı, e, insanlara daha yakın bir yerde olabilirdi, alevler sıçrayabilirdi. O anlamda e, Allah'a şükürler olsun diyorum. Yani dediğim gibi hani pilot kopilot olarak belki araçtan çıkmak çok zor değildi e, güvenlik ekipmanları sayesinde. Ama e, etrafa sıçraması, daha sonra durdurulamaması, çünkü malum e, hani mutlaka itfaiye aracının gelmesi de bir süre alıyor ve çok sıcak orman yangınlarıyla e, üzüldüğümüz günlerdeyiz zaten. Allah e, başka yangınları da göstermesin. Şu anda var olan yangınları da bir an önce söndürebilmeyi nasip etsin. O anlamda e, tabii ki çok mutluyum. E, ama moralimiz bozuk mu? Bozuk.
Çok teşekkür ederim.
İlk defa.